Sizlerle beraber vampir olup bugün sizlerle beraber vampir olup çalışacağız. Keselim.
On numara sana bir şey diyeceğim. Ee, sen oraya sonradan mı geldin? Yok, bence önceden mi geldin? Ya bence on numara. Neden biliyor musunuz? Tam bilmiyorum. Ben on numara. Evet evet. Sanırsam on numara.
Yedi dokuzu bana bırak.
Evet. Hatta baktım kendisine ondu. Ya içeriye girdim. iki numara ölmüştü. on numara da o içerideydi. Ya ben on numaradan şüpheleniyorum.
Ben elektrikleri açmaya gelmişim. Zaten dokuz numara da içerideydi. Ben dokuz numaradan şüpheleniyorum. dokuz numaraya vereceğim. Çünkü dokuz numara önceden odanın içindeydi. Benim üstüme de iftira.
Arkadaşlar ben hiçbir şey görmedim. Çünkü bence beş numara. Çünkü o ben gidiyordum hep beni takip etti. Yani bence beş numara.
Vallahi ben bir şey bilmiyordum. Hatta bir num- numarayla bile beraber değildim. Ben gidip kitap okuma görevini yapıyordum. Kimliğimi tanıttım. Ondan sonra baktım ekranda e, ceset bulundu yazı bu kadar. Ben bir şey bilmiyorum.
Ee, ben de şeydeydim. <clears throat> Ee, en misafir odasından açık havuza gitmişim orada. Açık havuza doldurma şeyini yaptım. Havuzu doldurma şeyi yaptım. Bu kadar.
Ee, şey ben açıkçası hiçbir şey bilmiyorum. Yani olay yerinde yoktum. Ceset bulunduğunda zaten ben mutfaktan çıkıyordum. O yüzden bir şey bilmiyorum. Yani kime vereceğimi bilmiyorum. Çoğunluk kime verirse ona vereceğim. Bu arada bu oyunda çok küfür etmeyin. Çünkü küçüklere kötü örnek oluyorsunuz. Yani bu kadardır.
Tamam. Kuzenin dediği gibi yapalım.
Numara.
Alem gelin
Dokuz, kuzenin dediği gibi yapalım.
dokuz numara yalan söyleme sensin.
Ona verelim.
Dokuz numara atma, beş
Kime
Sonra onun
numara.
vereceksiniz?
değilse dokuza veririz.
Altı numara kime vereceksin?
Dokuza verelim.
Beşe verecek la.
Ay dokuz diyorum. Ona verin.
Tamam beşe verelim.
Geliyordu.
Sonra
Dokuza verin.
Bence herkes
ona vereceğim.
Ay ananız.
Lan ben ben köylüyüm
Sonra dokuza.
Ona verin.
lan.
Ona ona.
Ben köylü köylü.
Ona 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 verin ona.
Beş, beş, beşe verin.
Tamam
beş beş
Dokuz,
beşe sonra
E görüşürüz.
dokuz.
Tamam tamam beşe verin.
dokuza sonra ona.
Şimdi on dedi, şimdi beş diyelim.
On numara kuru iftira atma. Ben öldürmedim.
Beş, dokuz,
beş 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 beş.
herkes dokuz numaraya versin. dokuz numara.
Ya yanlış söyledim ya. Abi de dokuz numara diyor ya. On. He dokuz numaraya ver. Hmm.
yedi numara dokuzu bana bırak. Ben onu gidip öldüreceğim. Hazır mısınız? Kuzenimin sesini kapatsın. O, o da benim kuzenim, haberiniz olsun. Kuzen neredesin? Heh, kuzen.
Maskedeymiş.
Sen neredesin lan sen?
Hamza mal mısın sen?
Git sen karşıya.
Burada gerçekten ismim Hamza değil, Yiğit.
Hamza.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Like tamam. Burayı aldım aldım Hamza değil.